Selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda fişli pano dediğimiz ekonomik fiyatlı ama basit özelliklere sahip dalgıç panomuzun tanıtımını yapacağız. Şu şekilde kutu içerisinden geliyor. Biz üç beygir olan iki yüz yirmi volt elli frekansla çalışır. Bunun hep beraber açılımını yapacağız. İçeriğini göstereceğiz. Açalım. Evet, şu şekilde ters çevirelim. Etiketlerini görelim. Doğru. üç H P. İçerisinde seksen U F kondansatör var. Ve yirmi amperlik bir termik var. Çünkü on sekiz amper, on yedi amper çeker çalıştığı zaman üç beygir. Fişli bir fişli panomuzun böyle bir metre kadar bir fişi var. Yan tarafında açma kapama düğmesi ve termik koruma düğmesi var. Termik attığı zaman, yani motor sıkıştığı zaman bir sefer buna bastığınızda tekrar resetleme yapacaktır. İçinde reset butonu var. Evet, açalım. Biz direkt pompa olarak bu panoların mümkün olduğunca kalitesini bulmaya çalışıyoruz. Her zaman bulamıyoruz yalnız maalesef. Çok da zaten içerisinde bir aşırı teferruatı yok. Sadece kondansatörü var. Gördüğümüz gibi tüp gibi olan. Reset butonu, termik dediğimiz ve açma kapama butonu var ve klemenslerimiz var. Klemenslerde de kahverengi olan faz, mavi olan nötr, sarı yeşil olan da topraklamadır. Bu ana cereyanımızın geldiği yerdir. Şimdi bir tane dalgıç pompanın bağlantısını yapacağız şimdi. Genelde yüzde seksen, yüzde doksan olarak bütün motorların faz rengi siyahtır. Işık motorları için konuşuyorum. Faz olanı, siyah olanı karşısında yine siyah renk olan faz kablosuna bağlıyoruz. Mavi nötr kablomuzdur. Nötrü de yine mavi gelecek şekilde bağladık. Kahverengi de kondansatör ucumuzdur. Onu da yine karşıda kahverengi olan yere bağlıyoruz. Topraklamayı bağlamaya dalgıç pompalar için gerek duymuyoruz. Biz suyun içinde çalıştığı için topraklamayı oradan alıyor. O yüzden topraklamayı bağlamaya gerek yok.
Evet, gördüğümüz gibi bağlantısı bu kadar basit. Hiçbir zorluğu yok. Ben tekrar renkleri göstereyim. Siyah siyaha denk geldi. Mavi maviye, kahverengi kahverengiye. Bu şekilde şimdi dalgıç motorumuz bağlı. İsterseniz çalıştıralım. Hep beraber gösterelim. Koyalım buraya. Üzerinde bir metre bir kablomuz var. Motor iki yüz yirmi. Değil mi? Hı hı. Tamam. Evet, fişimizi taktık. Evet, gördüğünüz gibi motorumuz çalışıyor. Bu kadar basit. Zorlandığı zaman, çamura girdiği zaman veya elektrikte dalgalanma olduğu zaman motor ısınır. Motor ısındığı zaman da bu içerideki reset butonu faaliyete geçer ve motoru durdurur. Tamam, kapatalım. Bu kadar basit. Bu ekonomik fiyatlı dalgıç pompa panolarıdır. En ucuza bulabileceğimiz panolar bunlardır. Çok fazla bir koruması yoktur. Yani susuz çalışmaya karşı koruması yoktur. Sadece motor ısındığı zaman termik atar. Basit usuller ama en çok da sattığımız model bunlardır. Diğer panolarımızın da çalışma şeklini diğer videolarımızda göstereceğiz. Şimdilik iyi günler dileriz. Kafanıza takılan bir soru olursa bize yorum kısmından yazın. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışalım. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileriz.